Kayıt.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün 8 Mayıs 2022. Birkaç gün soğuk oldu. Geceleri -1, 0 derecelere kadar düştü. Bazı arılarımız yavru söktü. Soğuktan ısıtamadı, yavruları söktü, dışarı attı. Mesela bu arımız kireç hastalığından şüpheleniyoruz. Hava soğuk, yağmurlu olduğu için kontrollerini yapamadık. Şimdi bir kontrol edeceğiz bakalım. Kireç hastalığı var mı? Yoksa arı ısıtamayacağı yavruyu söktü attı mı? Bismillahirrahmanirrahim. Körü versene.
Evet, bakalım. Şerbeti çekmiş.
Maşallah arımız güzel görünüyor ama arı yavru iki defa yavru söktü. Havalar ısınıyor. Yavruyu atıyor. Havalar soğuduğu zaman arıya yavruya bakamayacağını, ısıtamayacağını anlayınca çözüyor. Ha, kireç hastalığı var mı yok mu? Şimdi bakacağız. Şerbetini çekmiş. Şu anda kireç hastalığına tedavi için kekikli şerbet vereceğiz.
Bunları al artık ya.
Yesin ya. Haricinde üstlerine limon dilimleyip limon koyacağız. Üstten görünüşü arının güzel gözüküyor.
Son çıtada yavru.
Bismillah. Bakalım. Allah Allah. Bu arada para 3 çıtalık çıkan bir arı. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. çıtayı vermişiz. Bakalım son durum ne? Havada dediğim gibi soğuk gitti. Evet. Duvar çıtası. Duvar çıtasında görüyorsunuz kapalı yavru var. Şimdi bu arıya çıta eklediğime pişman olmuştum ama nasıl çıta eklemeyeyim şu anda? Görüyorsunuz.
Gayet sakin. Erkek arılar çıkmış.
Bu tarafta kapalı, polenli. Stoklu, şuralarda boş yerlerde günlükler var.
Annemiz.
Evet, anne arımız burada.
Maşallah. Aynı benimkine benziyor.
Maşallah.
Dakika.
Güzel bir gelişen bir arı bu arada.
Eline göster, yakınlaştır.
Geçen sene Temmuz'un 10'unda oğul arı olarak gelen bir arımız bu arı. Temmuz'un 10'unda.
Kafkas kırmasına benziyor. Bunun kanadında da var tırtık.
Güzel bir gelişimi var bu arının maşallah. 3 çıtaydı. Diğer arılara göre bu biraz daha güzel gelişti. Evet. Bu duvar çıtamız arkadaşlar.
Şöyle artıralım, bir daha doğru koysam olmaz mı? Şimdi duvar çıtamız kapalı. Bakalım. Bu çıtayı sonradan vermiştim. En son verdiğim çıta bu çıta. Demek ki bunda yer kalmadı ki arı diğerine yavru attı diyeceğim ama.
Yatay mı çekeyim ya bunu? Bu erkek gözü zaten.
Evet, komple larva var.
Hep erkek gözü şuralar.
Kendi kabarttı. Bak şuralar yeniden günlük atmış. Altlar komple günlük larva. Dediğim gibi hava soğudu. Geceleri 0 dereceye.
Zaten bak arının kanatları yok.
Arının kanadı yok mu?
Evet. Bu neden oluyor acaba? Şeyden mi yandı körükten? Allah Allah. Bu araba olabilemez.
Erkek yavru bayağı. Bak bunda da larva komple. Bu da sonradan verdiğim.
Bak şunlar hep erkek gözü, görüyor musun? Büyük büyük görmüş yani.
Kendi kabarttı bunu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, şuran kapat.
Kabarmıştı bu. Evet, bunda da kapanmak üzere larvalar var.
Allah bereketli kılsın.
Tamam.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Malınız bol, arınız şen olsun.
Şu anda kireç hastalığı gibi bir hastalık belirtisi yok çıtalarda.
Ya arı işte ısıtamadığınca sökmüş atmış yavruyu.
Evet.
Güzel.
Bu da sonradan verdiğim çıta. Yeni kapatmış. Şu üstlerde günlükler var. Havalar müsaade etseydi bu arımız şimdi 10. çıtaya bulmuştu. Rahat. 3 çıtaydı baharda. Yani çıtalarda bir kireç hastalığı belirtisi yok. Demek ki arı soğuklarda bakamayacağı yeni yavruları söktü attı. Evet, doğal çıta. 3. yavrulu çıta.
Sakin arı. Yavaş arıyı sıkıştır.
Arıyı hiç duman nazı diyorsun sen.
Görmedik mi? Birader öyle deme, bu kata çıktı mı boş. Bak bu da erkek gözü çok.
Nasıl erkek gözü böyle mi?
Şunlar büyük olsa onlar daha çıkınca.
Bunlar hep kapalı çökmüş.
Şunu erkek değil mi? Şunu da erkek.
Evet, burada da günlükler var. Boş yerlerde hep günlükler var.
Demek ki ana çıksa. Bak orada bir tane doğuyor.
Ana nerede ana?
Ana birinci çıtada. Doğu çıtası.
Anayı gördük. Benimkine benziyor.
Yeni doğuyor. Hava müsaade etseydi bu arı şu anda onun çıtayı doldurduydu.
Ama yine de arı seyrek yani.
İki kere, iki sefer yavru söktü bu arı.
Full kaplaması lazım yani üşütmemesi için.
Diğer kapalı çıktı mı bunlar?
Şey var mı? Var o var mı ona bakalım. Bir tane kanatsız arı gördüm.
Kanatsız arı bir tane gördük ama o arı nereden geldi bilmiyorum.
Ya körükten alevden tutuştu.
Neysiz?
Kanatsız. Şöyle yakından bakalım var o var mı?
Kanatsız mı?
İki kanadı da yok değil mi? Körükten avlandı.
Ne körük yaptı. Ne
Kapat onu. Allah şükür.
1, 2, 3, 4. kapalı şey yavrulu.
Ne yapıyorsun sen tombul? Gel buraya. Seni yaramaz seni.
Bu da kapalı. Larvalı. C'ler var.
Polen değil ya, polen getiriyor.
Polen az ama. Buna biraz polen alıyoruz.
Erkek arı bayağı erkek arı var, görüyor musun?
Geçen diyordu ya bu kadar erkek nariye diye.
Oğlum mevsim ya.
Evet bayağı arıcılar.
Evet. Bu arı baharda 3 çıtalık.
Bozulmuş hocam. Bozulmuş. Az sıkı bir arkasına.
3 çıtalık olmayan bir yer. 3 çıtalık bile yoktu bu arı neredeyse.
Bir yandan kapatmış, bir yandan yeniden atmış.
Kapatıyor.
Şunlar eski kapalı, bunlar yeni kapalı.
Evet.
Ha, bir tane erkek.
Günlükler var. Yani annemiz boş durmamış. Boş olan yere günlüğü atmış. Bu tarafta kapalı.
Ama erkek arı bu ayda da biraz bayağı fazla ya. Her çıtada var.
Normal ya. Bu aydayken tam mevsim. Evet, şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6. çıtada yavru var. 6. çıtada. Bakalım son çıtada da var mı? Annemiz çok güzel maşallah. Bakalım bunda ne var? Evet, bunda da. Bunda da yavru var. Bu da yavrulu, stoklu.
Şu erkek gözünü bir bozsana, larva var mı, şey var mı bakalım.
Bunda mı?
Hı hı. Var o var mı?
Yok.
İşte adam yeni kapatmış herhalde.
Yok yok. Evet. 7 çıtalı arımızın 7'sinde de yavrulu alanı var.
Ha, misafirimiz gelmiş.
Aa, kaplumbağa.
Merhaba. Gel bakalım. Sen bunları koruyor musun? Burada yiyor musun yoksa? Yemezsin ya. Bak orada soğan ekmiş Muhammed amcam. Onları yiyebilirsin.
Evet.
Küçük dostumuz.
Evet.
Kapatıyoruz bunu.
Sevgili meslektaşlarım.
Şey görmedim bu yana. Köpeği koymayacağım.
Olmayacak. Yok.
Koysaydın ya orada daha hava soğuk. Yavru var orada.
He.
Daha bir dereceler kadar inecek hava.
Koyalım mı?
Koy koy.
Geceler soğuk oluyor.
Bir dahaki haftaya alırsın.
Şimdi bu köpüğü koymasan oraya yavru atmazdı bu arı.
Niye burada köpük yok? Buraya da atmış baksana.
Orada da tahta var ama. He?
Açtınız mı baş?
Yok. Benimkini açtık tek bir de bunu. Ben durdurayım burada bir de.
Bir dur dur. Abi açayım.